Em benda we ne ha. Em benda we ne, xêra xwe zû werin.
Neredeyse 5. yüzyıldan bu topraklarda manastırın sınırlarında zeytin varlığını görüyoruz. Ve özellikle son 10 yıldır da daha profesyonel anlamda yetiştiricilik yapılıyor ve günümüzde 300 dönümlük bir alanda zeytin yetiştiriciliğini manastır sınırları içerisinde yapıyoruz.
Şu an manastır içerisinde yaklaşık 750 dönümlük bir bahçe alanı söz konusu. 300 dönümü zeytinden oluşuyor. 300 dönümü badem ve geri kalanı üzüm ve nar şeklinde devam ediyor. Şöyle, zeytinde var yılı ve yok yılı gibi bir takım ayrımlar söz konusudur. Periyodisite dediğimiz. Şu anda tabii ki kuraklığın da varlığı nedeniyle ürünlerde bir miktar bir düşüş olduğunu gözlemliyoruz. Geçen yıl var yılımızdı. Bu yıl yok yılı tam anlamıyla denemez çünkü gene de bir ürünler var. Burada bakım şartları devam ediyor. Aslında zeytinde gerekli bakımlar yapıldığında siz yok yılında dahi gerekli zeytinleri alabiliyorsunuz.
Geçen sene ne kadar almıştık?
Geçen yıl yaklaşık 100 ton almıştık. Bu yılda bir 70 ton civarında bir beklentimiz var. Şu an için ihraç etmiyoruz ama ileride ihracata başlayacağız. Çünkü her yıl artan bir ivmeye sahibiz ve miktardaki artış bizi de dışarıya açılmamızı sağlayacak. Bir defa Deyrulzafaran Manastırı, Harran Üniversitesi, Mardin Valiliği birlikte bundan 4 yıl önce bir gen bahçesi tesisinde bulunduk. Tamamen bölgemizin yerel zeytin kaynaklarını burada koruma altına alıyoruz. Ve biz ilerleyen yıllarda elde edeceğimiz sürgünler ile, çelikler ile bu çeşitleri üreticilere de yayıp bölgemizde bir anlamda yerel zeytin çeşitlerini de yaygınlaştırmayı istiyoruz. Böyle bir düşüncemiz var. İlerleyen süreçlerde biz hem çeşidimizi arttırma anlamında hem de bölgede tesis edilecek zeytin bahçelerinde bu çeşitlerin var olması için gerekli hazırlıklarımızı yapıyoruz şu anda. Her bölgenin kendi yerel ürünlerini koruma altına alıp ve yetiştiricilikte kendi çeşitleriyle devam etmesi halinde mevcut iklim şartlarına karşı da bir dayanımın olduğunu görebiliyoruz. Yani yüzyıllar öncesine dair tarihi kaynaklarda bir takım iklimsel değişimlerin yaşandığını okuduk biz. Ve bu anlamda bu konuyla alakalı olanlar her zaman bir zeytini, bağcılığı ön plana çıkarmışlardır. Bunu gerek Roma, gerek bu coğrafyadaki bahçe tarımıyla uğraşanların ifadelerinden görmemiz mümkün. Özellikle küresel ısınmanın getirmiş olduğu iklimsel çeşitlilik verim ve kaliteyi ciddi anlamda düşürüyor.
Ama yerel çeşitler bu tür iklimsel değişimlere karşı bir dayanım oluşturuyor. Ve dolayısıyla üreticilerin kendi yerel çeşitleriyle tesis kurmaları, bahçe tesisi kurmaları bu iklim değişimine karşı mücadelede onlara büyük bir avantaj sağlayacaktır. Çünkü dışarıdan başka çeşitlerin getirilmesi bu iklim değişikliğine karşı verim ve kalitede ciddi kayıplara uğrayacaklardır. Bizler de bir anlamda iklim değişikliğine karşı gerekli önlemlerden biri olan kendi bölgemizin yerel çeşitlerini koruma altına alarak bu şekilde ve ağırlıklı kendi çeşitlerimize yola devam edip verim ve kaliteye karşı da bir anlamda koruma sağlamış oluyoruz.
Sabah 7'de başlıyoruz. Manastırın zeytinliğine geliyoruz. Zeytin topluyoruz. Hem sofralık hem yağ yapılıyor. Her derde devadır bizim zeytinimiz. Güzeldir.
Yani abi. Yani abi.